Mevcut aşılama hızıyla Türkiye'nin aşılanması bir yıl on ay sürecek. Milli gelirden vatandaşa ayrılan payda dünya sonuncusuyuz. Vatandaş kaygıdan eli çenesinde düşünen adam heykeline döndü. Derhal vakalar düşene kadar kapanmaya gidilmeli. İsrafa harcanan paralar da acilen vatandaşa verilmeli. İyi Parti, Isparta Milletvekili Doktor Aylin Cesur, Türkiye'deki salgın yönetimi, normalleşme kararları ve vatandaşlara verilen destekler hakkında Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda verdiği araştırma önergesi üzerine meclis kürsüsünden konuştu. Konuşmasında kısıtlamalar esnasında vatandaşlara yeteri kadar destek verilmediğini dile getiren Milletvekili Cesur, hükümeti salgının seyrinde uygun koşulları sağlamadan normalleşme adımları atıldığı konusunda uyardı. Milletvekili Doktor Aylin Cesur, salgınla doğru bir mücadele yapılması için hükümete seslendi. Cesur, derhal iki hafta tam kapanmaya gidilmeli. R N U T bulaşıcılık değerleri bölgesel hesaplanmalı. Mevcut yüksek risk, düşük risk hesaplanması bilimsel değil. Hesaplanmanın bilimsel olması R N U T değerleri ile olması gerekir. Bu sürede illerden illere geçişe kontrol konmalı. İsrafa geçilmeyen köprülere, garantili hastanelere, havaalanlarına verilen paralar vatandaşlara ayrılmalı. Bunun yolu budur. Yoksa siz de biz de vatandaşlarımızı, yakınlarımızı kaybetmeye, siz bu işi elinize yüzünüze bulaştırmaya, biz de buradan konuşmaya devam ederiz dedi. Milletvekili Doktor Aylin Cesur ayrıca şunları söyledi.
Sağlık Bakanımız bir yıldır açıklamalar yapıyor. Geçen sene bugünlerde, hatta bir ay sonra bir Nisan'da biz bu virüsün, yani Covid on dokuzun bu kadar hızlı yayıldığını bilmiyorduk demişti. Biz de otuz Ocak'ta çok önemli, yayılır bu aman deyip önerge vermiştik. Sürekli söylemeye devam ediyorum her çıktığımda. Niye söylüyorum? Şimdi yine Sağlık Bakanı açıklamalar yapıyor ve diyor ki normalleşeceğiz. Şimdi bu sürede ne oldu? iki milyon yedi yüz on bir bin hastamız, üç yüz seksen üç sağlık çalışanı, yirmi sekiz bin altı yüz otuz sekiz vatandaşımızı da kaybettik. Sadece bununla kalmadık. Aslında bu da iki katı da ölümler, P C R negatifleri de sayarsak. Bir de aynı zamanda yüz bin esnaf kepenk kapattı, borçlular, icralar arttı, geniş tanımlı işsizlik arttı, iflaslar zinciri arttı. Çünkü destek yok. Yani yok denecek kadar az ve aslında var diyecek kadar da yok. Yani bir Haziran'da bütüncül veya çağdaş bir pandemi yönetimi olmadığı için erken normalleşme kararı alarak daha sonra günlük otuz bin vakaları gören Türkiye bugün bir yenisiyle daha karşı karşıya. otuz bir Mart iki bin yirmide dünya ekonomik destek paketleri açıklarken biz İyi Parti grubu olarak vatandaşa ayrılan kaynak çok az, salgın destekleri yetersiz dedik ve milli gelirlerinin yüzde on on ikisini ayırıyor devletler. Siz de bu şekilde ayırın, biz de böyle yapmamız gerekiyor dedik. Ve iki bin yirmi biterken I M F verilerine göre Türkiye'de vatandaşlara sağlanan nakit desteğinin milli geliri oranı yüzde bir nokta bir. Bu ne ifade ediyor size? Belki hiçbir şey etmiyor ama şöyle söyleyeyim, dünyada biz Meksika'dan sonra sonuncuyuz. Yani bizden daha kötü bir Meksika var.
Şimdi gelişmekte olan ülkeler ortalamasına bakıyorsun yüzde üç buçuk, gelişmiş ülkeler yüzde on iki buçuk, bizde yüzde bir nokta bir. Daha iyi anlaşıldı mı? Anlaşılmadıysa bir de şöyle söyleyeyim. Salgın ekonomik destek paketinde vatandaşlara ayrılan pay bizde yüzde on bir nokta bir. Vatandaşa bunu veriyorsunuz paketten ve burada da dünyada sonuncuyuz. Bütün dünya ülkeleri arasında sonuncuyuz. Desteklerin yüzde seksen dokuzunu şirketlere ve bankalara veriyorsunuz. Sözde destek veriyorsunuz yani. Gelişmekte olan ülkeler yüzde elli sekiz, gelişmiş ülkeler yüzde elli üç veriyor vatandaşına. Şimdi salgın yeni bir boyut kazandı. Bugün bir mutasyon, mutantla karşı karşıyayız. Nedir bu mutant? Virüs mutasyona uğradı. Daha bulaşıcı olduğu söylenen İngiliz varyantıyla karşı karşıya dünya. Güney Afrika varyantına karşı üstelik aşılar da çok etkili değil. O da var. Brezilya varyantı var. Varyantlar var yani çeşit çeşit. Ve siz gene destek vermeyerek yayılırken ve hızlı yayılma ihtimali de varken erkenden normalleştiniz. Biz bugün bunu en kötü yöneten ülkeyiz ya hani. Destek vermeyip açılıyorsunuz ya hani. O da yarım yamalak. Vatandaşın anlama imkanı olmayan bir durumda. Hani havuz problemleri vardı işte üç musluk bir havuzu şu kadar saatte doldurursa falan diye. Çok şükür vatandaşı havuz problemlerinden daha zor bir şeyle karşı karşıya bırakıyorsunuz. Kafaları iyice karışsın da anlayamasınlar diye. Ve vatandaş eli çenesinde düşünüyor, kaygılı. Yani düşünen adam heykeli haline geldi herkes. Köyünden kentine bu şekilde. Rodin'in düşünen adam heykelinde Rodin onu cehennem kapısı heykelinin üzerine koymuştu. Bizde vatandaş sabretmekten herkes cennetlik sayenizde. Şimdi en son Sağlık Bakanı on Şubat'ta üç bin yedi yüz elli sekiz testle dört yüz on altı mutant varyant tespit ettiğini söylemişti. yirmi gün geçti, hala bir açıklama yok, yeni açıklama yok ama açıklanan, daha doğrusu belli olan bir şey var. Kongre yaptınız, gittiğiniz iller kıpkırmızı, kırmızıya boyuyorsunuz Türkiye'yi ve Karadeniz alarm veriyor. İngiliz varyantı maske falan dinlemiyor değerli arkadaşlar. O sebeple Almanya toplu taşımada N doksan beş tipi maskeleri zorunlu hale getirdi. Biz omuzlara çıkarak, davullu zurnalı kongreler yaparak bunun sonucunda ne kadar bulaşıcılık artıyor? Dünyada böyle bir yayın olmadığı için hani buna örnek veremiyoruz. Dünyada bakın bunun yayılıcılığı şu kadar diye ama biz sayenizde bir süre daha geçtikten sonra bununla ilgili bilimsel yayınları da yapacağız. Burada vaktim yok, göstereceğim ama anlatamayacağım. Her hafta boyunca Türkiye'deki ilk on il var. Hemen bunların yanlarında da kongre tarihleri var AK Parti'nin yaptığı. İlk on ilde bunun bulaşıcılık kuluçka süresiyle doğru orantılı olarak artış var. Yani bunun için hani çok büyük böyle ilim adamı dahi falan olmaya da gerek yok. Yok mu bakanlığınız bünyesinde bunların hesabını yapıp da çıkıp da e, kendi partinize ya da bunu yapanlara gerekli cezaları kesecek? Ben geçen gün utandım, çok utandım. Çok değerli jandarma askerlerimiz çıkmışlar dağın başında. Bir sosyal medya hesabımdan paylaştığım bir video. Yaşlı teyze, yaşlı ceza kesmeye kalkıyorlar, anlatıyorlar evine gitti. Diyor ki kuzular çok meliyordu, mecbur kaldım. Ya
Tamamlayalım lütfen.
Bir yanda da bunlar var. Şimdi bunlar varken diğerlerinin olması tam olarak bir hukuksuzluk, hukuk, hukukun üstünlüğü yerine hukukun ayrıştırılmacılığı kavramını Türkiye'ye getirdiniz. Üstünlerin hukukuna getirdiniz. Biz bunu kabul etmiyoruz ve dünyada başka yerlere baktığımız zaman diyorsunuz ki şimdi aşı var, yani hani aşıyla biz bunu geçebiliriz diyorsunuz belki. Onu da hemen söyleyelim. yüz seksen dokuz bin doz aşı yapılmış günde ortalama ilk günden beri bugüne ne kadar sürüyor biliyor musunuz? Bir yıl on ay. Eğer aşıyı bulabilirseniz, vaat edilen aşılar gelirse ve vatandaşlara bu hızla dünyanın bin hali var aşılanabilirse bir yıl on ay. Yani siz daha en az iki sene daha bu işte risk altındasınız. Vatandaş risk altında. Çok derhal önlemleri almalı ve mutasyona karşı uyarmalısınız. Onun yerine e, normalleşme kararları alıyorsunuz. Normalleşme elbette olmalı. Tabii ki olacak ki vatandaşımız artık aç ve vatandaş sesini çıkarıyor bir an önce açın dükkanları diye. A, haklı ama bizim söylediğimiz şu: siz devletsiniz, sosyal devletsiniz. Derhal vatandaşı iki hafta kapatacaksınız. R sıfırları hesaplayacaksınız bölgesel.